Herkese merhaba. Bizden yazıcı veya kesici alan müşterilerimizin grafik bilgisi eğer yeterli değilse en basitinden başlayarak bugün size vektör grafiği ve raster imaj yani fotoğraf arasındaki farkı anlatmaya çalışacağım. İsterseniz ekrana bakalım. Yeni ofisimizin fotoğrafını koydum. Daha burada sırf tabela takılmış, içi yapılmamış hali. Bu bir fotoğraf yani raster imaj. Raster imaj nedir? Nasıl televizyonda bir çözünürlüğünüz vardır, Full HD olur, 4K olur. Matrix şeklinde piksellerden oluşur. Fotoğraf da aynı şekilde. Mesela bu örnekte gösterdiğim fotoğraf 1536 piksele 2048 pikselmiş. Bu ne demek? Aşağıdan yukarı doğru 2048 sıra, soldan sağa veya sağdan sola doğru da 1536 sıra var. Bunları kesiştirdiğinizde her birinin bir piksel değeri var ve o noktanın bir renk değeri var. Renk derinliğine kullandığınız formata göre bunlar değişiyor. Oraya hiç girmeyeceğim. Hemen bir hesaplama yapalım. Kaç tane pikselimiz varmış? 1536 çarpı 2048 yani 3.145.728 tane piksel var bu fotoğrafta ve her bir pikselin ayrı bir renk değeri var. Bunları birleştirdiğinizde de fotoğraf oluşuyor. Çözünürlüğünüz ne kadar çoksa, ne kadar fazla pikseliniz varsa fotoğrafı o kadar büyütebilirsiniz ama her zaman bir sınır var tabii ki. Diğer taraftan vektör bir resim değil, piksel değerleri yok, çözünürlüğü yok. Bunu bir matematiksel formül gibi düşünebilirsiniz. Örnek vereyim, şu anda çizim aletini aldım. Vektörün tabii çok farklı formları var. Bakın bastım, oradan oraya bir çizgi, bir çizgi daha. Bunu yuvarlatabilirsiniz, şekil verebilirsiniz, birleştirebilirsiniz. Şu anda bu bir vektör. Birleştirdim bunu. Vektörü sonradan manipüle edebilirsiniz. Burasına bir nokta daha koydum, çektim. Bunu isterseniz kıvırabilirsiniz, edebilirsiniz. Ama bu matematiksel bir formüldür. Pikseli yoktur, büyüme, küçülme yoktur. Şimdi farklı bir örnek daha vereyim size. Bir sayfaya daha geçtim. Bu sayfada önceden sizlere bakın bir tane PDF formatında vektör, Printec Online logosu koydum. Bir tane JPEG yani JPG fotoğraf raster imaj koydum. Bir tane de PNG yani PNG yine raster imaj fotoğraf koydum.
JPEG ile PNG yani JPG ve PNG en çok kullanılan genelde fotoğraf formatlarıdır. PNG'nin avantajı transparan destekler. Yani boş piksel bırakabilirsiniz. Fotoğraflar, bunların ikisi de 780'e 780 çözünürlükte fotoğraflar. Ama vektörümüzde tabii ki öyle bir şey yok. Çünkü o bir vektör, çözünürlük yok. Şimdi size farkını şu şekilde göstereceğim. Şu LG'yi alalım. Büyütüyorum. Evet. Böyle düz çizgilerde yine bulanıklaşır ama asıl yuvarlak yerlerde bakın şu N'nin köprüsüne bakalım. Geçişlerde piksel piksel olmaya başlar. Ki bu nispeten yüksek çözünürlüklü bir görsel. Ama vektöre gideceğim. Aynı şeyi yapacağım. Ne kadar yaklaşırsanız yaklaşın, farkındaysanız hiçbir netlik kaybı olmuyor. İstediğiniz kadar yaklaşın, bu matematiksel bir formül, pikseli yok, dolayısıyla bozulmayacak. Bunlar nerede kullanılıyor derseniz, mesela bizim kesici plotterlarımız vektör üzerinden kesim yapar. Fotoğrafı kesemezsiniz çünkü o vektör formülüne ihtiyaç vardır. Tabii vektör formatından fotoğrafa, raster imaja geçiş yapabildiğiniz gibi raster imajdan vektöre de geçiş yapabilirsiniz. Bunları çoğu tasarım programı, hatta bizim kesici plotterların SignMaster programı da destekler. Bunlarla alakalı biraz daha detaylı bilgiyi ama bizim kesici plotterların kullanım videolarında vereceğiz. Temel olarak şu anda sizlere vektör ve fotoğrafın farkını göstermiş olduk. Niye burada iki ayrı fotoğraf koydun Selim derseniz de şimdi onların farkını göstereyim. Bildiğiniz üzere JPG transparan desteklemiyordu. Bakın gri alana çektim. Bütün piksellerde bir değer var. Arkasını göstermiyor. Şu anda arka fonu, background'u beyaz. PNG'yi çektiğimde ise PNG formatı transparan desteklediği için arkaları boş oluyor. Dolayısıyla grafik çalışıyorsanız veya bunu vektöre çevirecekseniz çok ciddi avantajınız oluyor. Bu transparan piksel destekleyen formatlar DTF yazıcı, UV yazıcı veya kesici plotter kullanıyorsanız sizler için çok daha pratik olacaktır. Ama bunlarla alakalı detaylar daha önce de bahsettiğim üzere aslında kapalı devre olan makinaları satın almış müşterilerimize açtığımız o cihazların eğitim videolarında olacak.